Arkadaşlar bugün sizlere Ramazan'a özel verilecek anonslu bedava silahları, anonslu bedava M dört A biri ve tabii ki de yanında verilecek tişörtler bedava ve tabii ki de verilecek kazakların bedava olduğunu. Bu M P'miz var arkadaşlar, bu M P zaten bedava, bu da bize bedava olarak verilebilir. Arkadaşlar bu dördünden bir tanesi bedava olarak verilecek, zaten jeton olarak verirler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayınız dostlarım. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Dün e, Afrika serverındaydık. Bugün ise Brezilya serverına girdik dostlarım. Şu anki gördüğünüz bu serverda arkadaşlar, bunlar oyunda toplanan jetonlar dostlarım. Bunlar oyunda toplanan alınan eşyalar. Tabi ben burada hiç kendimi uğraştırmıyorum. Çünkü hani ben sadece video çekmek için giriyorum bu hesaplara. Mesela dün kazak, e, beyaz kazak bedava verilen server vardı. O benim arkadaşın hesabıydı. Ben kendime de açtım Güney Afrika serverı. Ama kendime almadım beyaz kazağı düneyi. Ben öylesine aç açıyorum yani dostlarım. Sizlere video çıkartmak için daha fazla uzatmıyorum gençler. Bakın arkadaşlar, bunlar oyunda toplanan jetonlarla alınan silahlar. Biliyorsunuz gençler, hemen böyle aşağıya ineceğim, bir şey göstermem lazım. Hatta onu direkt ben göstereyim, sonra buraya gelelim bu etkinliğe. Gençler gördüğünüz bu etkinlik arkadaşlar, hatırlıyorsunuz bunu geçen e, Ramazan ayında bedava olarak verildi bu arkadaşlar. Bu diğerleri değil arkadaşlar. Sadece bunun e, iki artı biri yani bu verildi arkadaşlar bedava olarak. Bunun jeto, e, şablonu verildi. Zaten e, evrim taşı da yanında bir tane verildi. Zaten bir tane de evrim taşı hesabınızda olsa direktmen alıyordunuz bunu. Ben benim çalınan hesapta aldım. Aklıma yine geldik mecbur arkadaşlar, çalınan hesabım. Onunla ilgili video da çekeceğim aklımdayken. Gençler elde duruşu böyle çok güzel. Benim dediğim gibi çalınan hesabımda vardı. Onu da Ramazan'a özel bedava olarak almıştım. Arkadaşlar bu ya da mesela bunlardan bir tanesi bizim servere zaten yine her zamanki gibi bu gelir. Yani bedava olarak bunu verirler yine. Ama diğerlerini verir mi bilmiyorum arkadaşlar. Mesela diğer çeşitli olarak böyle bir Famas'ımız var. Böyle bir U M P'miz var. Arkadaşlar bu U M P zaten bedava verilmişti. Bunu da hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. Yayında bedava almıştık. Bu Thompson gelebilir bize bedava olarak. Ya da bu C V D arkadaşı Şahin gözü. Ee, elde duruluşu bakalım böyle güzel. Yani normal, yani hasarsız, fazla bir işe yaramıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle maskeler falan var. Ama tabii bizi ilgilendiren tarafa geliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Ramazan'a özel bunlar bedavaya böyle bir şey veriyorlar. Bize de gelebilir arkadaşlar. Bu Ramazan ayı içinde ver, yani verilebilir yüzde yüz arkadaşlar. yüzde yüz diyorum. Çünkü e, Ramazan'a özel bir etkinlik yani. Biliyorsunuz hani ten rengi poşu yazıyor arkadaşlar. Bu da bize bedava olarak verilebilir dostlarım. Hemen böyle gördüğünüz gibi erkeğe bunu verirler. Bayan olarak da bunu verirler arkadaşlar diyeceğim de bayandan çok erkeğe de takmışlar <laughs> maşallah, ne diyeyim ki. Dostlarım bakın yaklaştırıyoruz böyle.
Pembemsi bir şey. Yani ikisini de verirler ya da ikisinden bir tanesini bu ay içinde vermeleri yani yüksek bir ihtimal olarak görünüyor dostlarım. Buraya geçiyorum. Böyle bir yüz deseni var. Yüzüne iyice bakmam lazım da yüzü tam görünmüyor arkadaşlar. Yanağındakini tam anlamadım. Anlayan varsa yorumlara yazsın dostlarım. At yüz boyası. Ha zaten yanında yazıyormuş. Bakalım bu neymiş? Deve yüz boyası. Deveymiş arkadaşlar bu. Deve olarak böyle değişik değişik desen var. Ciz ayısı yüz boyası arkadaşlar. Güzel. Güzel, gayet güzel. Bedava olarak verilecek diye biliyorum arkadaşlar. Tabi Garena bu her an değiştirebilir. Dostlarım bakın böyle yedi artı üçleri falan var. beş artı ikileri. Dostlarım ben bu silaha bayılıyorum. Bak en beğendiğim bu arkadaşlar. Yani bu da verilebilir. Bu da arkadaşlar bu dördünden bir tanesi bedava olarak verilecek. Zaten jeton olarak verirler. Yeşil afeti de güzelmiş arkadaşlar. Canavar arkadaşlar. Scar canavar. Gördüğünüz gibi dostlarım dediğim gibi geçen sene bu verildi. Ramazan ayında bu verildi. Şimdiki bu ayda aa bu da bayağı iyiymiş arkadaşlar. Cehennem yazıyor. Scar cehennem. İsim olarak bakayım. Scar cennet cennet cehennem. Değişik değişik. Kusursuz. E, devamı ne? Titan. Çok güzel arkadaşlar. İsimleri de renkleri de silahlar da birbirinden güzel. Dediğim gibi etkinlik olarak bizim server arkadaşlar verilecek olan yüzde yüz ihtimal bunu diyorum. Yani yüzde yüz ihtimal bu gelecek. Ee, Scar altın vuruş bedava olarak bu verecek arkadaşlar. Elde duruşunu tekrardan gösteriyorum. Diğer çeşitler arkadaşlar bunlar geldi. dört tanesi verilmeyecek diye biliyorum. Ama tabii yine Garena bu beş taneden bir tanesi olarak yedi artı üçünü de verebilir. Yani dün gördünüz. Ee, diğer serverlere yedi artı üçü vermişti arkadaşlar. Bizim server'a yine ne verilebilir? Yine Garena'ya bağlı. Dostlarım buraya geçiyoruz yavaştan. Yine yukarıya doğru geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz dostlarım. Evet geldik dostlarım. Gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler var. Bunları da göstereceğim. Dostlar bakın bu server'e yedi artı üç U M P böyle görev olarak alınıyor. beş artı iki, üç artı iki, iki artı bir arkadaşlar. Böyle sırasıyla kartonayı ben bunu hatırlıyorum. <laughs> Yine mecburen söyleyeceğim çalınan hesabımda. üç tanesini almıştım. Bunu almıştım. Ee, bunu almıştım. Ve tabii ki de bunu almıştım. yedi artı üçünü alamamıştım. Zaten bedava olarak verilmişti bu arkadaşlar. Bir de bu arkadaşlar bedava olarak verildi. Diğerini normal elmas almıştım. Yani abone arkadaşlar göstereyim hemen. Karton kaplan. Çok güzel bir desendi. Hesabımız gitti. Ee, böyle bir ağlama ifadesi geliyor <laughs> arkadaşlar. Ağlama yüz ifadesi arkadaşlar. Değişik bir şey. Yani durduk yere ağlayacak böyle. Gördüğünüz gibi çok saçma bir şey ya. Çok saçma. Bu bedava değil. Bu yüz boyası yükleme etkinliğine gelecek arkadaşlar. Abi şu an benim psikolojim bozuldu. Ben buradan çıkmam lazım ya cidden. Burayı da indireyim sizler için video çıkartıyoruz. Sizler için değerli dostlarım. Hemen geliyoruz. Bakın arkadaşlar kaplumbağa. <laughs> Kaplumbağa ne yazıyor? Kur- Ay kaplumbağa dedim. Kurbağa arkadaşlar nereden çıktı? Kurbağa kral şapkası. Gerçekten çok değişik bir arkadaşlar bir şey. Yani bu da bize gelecek arkadaşlar. Hangi etkinliğe gelir tam bir bilmiyorum. Ama çok saçma. Ben bunu kullanmam cidden. Evet arkadaşlar bedava tişörtümüz. Bunu hemen gösteriyorum. Wi-Fi işareti var böyle.
Net Next tişörtü arkadaşlar. Güzel bir isim. Bu da bedava olarak verilen tişörtlerimiz içinde arkadaşlar. Yakınlaştıralım, iyice bakalım dostlarım. Gerçekten yani kullanılır mı kullanılmaz. Ben hiç kullanmam. Ve tabii ki de en beğendiğim, yani bence sweat olarak güzel bir şey. Benzeyen, benzettiğim bir şey. Sadece ciyak durmuş. Yani fazla beğenmedim ama beğendim. Güzel yani. İsmine bakıyoruz. Doppler etkisi kapüşonu. Kapüşonu güzelmiş, güzel. Yani idare mi idare arkadaşlar. Ben kullanır mıyım? Kullanırım. Yani yokluktan <laughs> kullanırım, hesap boş. Dostlarım bu gelecek dediğim gibi böyle bir yüz boyası. Bu zaten bize gelmişti. Bunu geçiyorum direkt. Bu yüz boyaları da farklı etkinlik. Miyav yüz boyası. Miyav. Bunu kızlar kullanır yüzde yüz. Yani kız abonelerim yüzde yüz bunu görenler kullanır. Bu zaten vardı, gelmişti bize. Bu gelmemişti arkadaşlar. Balkabağı adam yüz boyası. Değişik bir şey olmuş. Yani kullanılır mı? Kullanılır arkadaşlar. Niye kullanılmasın ki? Bu bizde vardı. Evet, bunu geçiyorum. Bunu da geçiyorum. Bu da bizde var. Değişik bir şey. Yüzü kızarık yüz boyası. Çok değişik bir şey olmuş. <laughs> Geçiyorum dostlarım. Yani bunlar yüz boyaları bedava değil. Bunu söylüyorum. Bu zaten yükleme etkinliğine gelmişti. Bir elmas yükle hatırlıyorum onu. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, bunu da eski hesabıma almıştım. Her seferinde eski hesap deyip deyip duruyoruz arkadaşlar. Neyse gençler, gördüğünüz gibi böyle bir etkinlikler vardı. Bedava verilen anonslu silahı da gösterdim sizlere. Ee, bakayım arkadaşlar. Bu etkinlik zaten bunlar bedava olarak verilmez. Ama bu bedava olarak verilecek arkadaşlar. Bu da bedava olarak veriliyor. Bakın arkadaşlar, bu kız kostümü de bedava olarak verilecek. Bu zaten bedavaydı benim bildiğim. Yani karakterin bedava kostümü olması lazım. Değilse bile zaten bedava olarak verilen etkinlik. Böyle bir <laughs> kız e, kafası var arkadaşlar. Muhafız kafa bilmem ne, pembe muhafız kafa arkadaşlar. Kafalık. Yani böyle gördüğünüz gibi ekrandaki etkinlikler arkadaşlar bedava olarak da gelebilir. Ama tabi bunlar yükleme etkinliğine gelecek ya da elmas harcamaya gelecek de yüzde yüz ihtimalle arkadaşlar elmas yüklemeye gelecek yani. Ya da elmas harcama dostlarım. Gördüğünüz gibi böyle etkinlikleri sizlere gösterdik. Bu zaten dün bizim hesaba, bizim server'a geldi ama tabii ki bu elmaslı, bunlar elmaslı olanlar. Bir diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.